Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine tasarım bir model yaptım. İnşallah nasıl yapılışını da hep birlikte göreceğiz. İlk öncelikle arkadaşlar bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu kurdelanın e, genellikle nereden alındığını soranlar oluyor. E, bunlar her yerde bulunmuyor arkadaşlar. Bunlar ipek kurdela. E, bir santimlik. Bunlar arkadaşlar e, malzeme satan yerlerde oluyor, yani tuhafiyelerde, ama her yerde bulunmuyor tabii ki. Majestik kurdele, majestik ipek kurdele bunlar. Bunlar santim santim, yani daha kalın da oluyor, daha ince de oluyor. Bu benim kullandığım bir santimlik. Bunlar hiçbir şekilde bozulma olmuyor arkadaşlar. Ee, rahatlıkla yıkanıp kullanabiliyorsunuz. Kurdele nakışında da kullanıyor. Ayrıca işte ben yazmalarda da kullanıyorum. Videolarımda gördüğünüz üzere. Ama dediğim gibi her yerde bulunmuyor. Ee, bunu arkadaşlar e, organize kurdele ile de yapabilirsiniz. Ee, yani denemenizi tavsiye ederim. Hani çünkü bunun her yerde bulunmadığı için o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle modelimizi bir daha göstereyim. Ee, tabii ki ipler tam birebir uymuyor ama en uyan şekilleriyle yaptım ben. Pembe yazmanın, düz renk yazmanın üzerine yeşil çimen yaptım. E, zürafamızı üzerine bu şekilde e, çiçek yapacağım yerleri yaptım ve üstüne de e, kurdalelerimizi koyduk. E, biraz meşakkatli bir model arkadaşlar. Kendime ait, ben tasarladım. Hani hiçbir yerde görüp başlamadım. Onu da söyleyeyim. Şimdi yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar arasında küçük dağlar yaptık ve hemen şuraya bir tane, buraya arkadaşlar zürafa yapıyorum. Hemen bu zürafayı yaptığım yerin aynı e, battığım yere batıyorum. Ve şöyle bir tane büyük kirpik yapıyorum. Hemen devam ediyorum. Buraya arkadaşlar üç tane zürafa yapıyorum. Zaten zürafalar yapılmış. Onun üzerine devam ediyorum. Şimdi buraya geçmemiz için arkadaşlar hemen iğnemi ipimin arkasına geçirdim. Şöyle bakın yapıyorum ve ipime doluyorum ve çekiyorum. Burayı çok gergin bırakmayın çünkü aşağıya ineceğimiz için e, güzel durmaz. O yüzden bakın burayı çok gergin bırakmadım ve şuraya hemen Şu şekilde bir tane küçücük e, zürafa yaptım ve buradan tekrardan bakın aşağıya iniyorum arkadaşlar. Burayı da karşı taraf gibi e, kirpik yapıyorum. Hemen e, bir tane yine zürafa yapıyorum. Yine zürafa yapıyorum. Dönüyorum. Ve şimdi küçük dağımı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane küçük kirpik yaptım. Dönüp içine batıyorum. Oradan hemen aşağıya iniyorum. Zaten küçük üçlü bir dağ. Tekrar içine batıp yukarı çıkıyorum. Tekrardan aşağıya iniyorum. Ve yine buraya bir tane zürafa yapıp hemen şu kısma geçiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar üstünü nasıl yaptığımı göstereceğim. Hemen onu da göstereyim inşallah. Ben e, pembe renk yazma olduğu için rastgele renkler kullandım kurdalede. Şimdi şöyle şeker pembesini aldım. İlk öncelikle arkadaşlar şuraya küçük bir tane e, zürafa yapmıştık ya, onun içine öncelikle bir batıyoruz. Evet, şimdi elime bu arada e, bu kestiğim kenarlarını yakıyorum arkadaşlar. Şöyle üçe katlıyorum bunu. Bu arada bunlar da dört buçuk santim uzunluğu. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle batıyorum. Batıyorum demişim, pardon, büktüm. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Buradan hemen bakın içine batıyorum. Ve şöyle bunu buraya yerleştiriyorum. Bakın şöyle fark ettiyseniz burada biraz fazla koydum. Fazla koymamın sebebi de bunu yaptığımız zaman bura küçük kalıyor. O yüzden arkadaşlar böyle biraz fazla koydum. Ve şimdi buraya üç, üç tane uzun kirpik yapacağım. Şu şekilde uzatarak üç tane kirpik yapıyorum.
Önceden arkadaşlar ben de hani başkalarından gördüğüm modellerden yapıyordum. Ama sonra dedim ya neden olmasın, böyle biraz kafa yorduktan sonra gerçekten güzel modeller çıkıyor. Mutlaka siz de deneyin. Bu şekilde arkadaşlar üç tane kirpiğimi yaptım. Şimdi en son kısma geçiyorum. Şimdi bu yaptığım yerlerin içine hemen kirpiklerin ilk baştaki kirpiğe battım arkadaşlar ve buraya üç tane yine aynı şekilde kirpik yapacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim, ben e, makas çok kullanmıyorum iğne oyası yaparken. E, iğne oyasına ait tırnak makasıyla, kimse yanlış anlamasın, e, onunla kesiyorum arkadaşlar. Çünkü e, yakmadığım için yakarken yazmada yanma olabiliyor. O yüzden ben sıkı düğüm atarak e, tırnak makasıyla kesiyorum. Onu da söylemiş olayım. Bakın şimdi ikinciye geçtim. Yine de buralara da işte sinek kanadı yapıyorum. Üçlü. Gerçekten e, hem video çekip hem anlatıp yapmak kolay değil. Bir de e, telefon önümde durduğu için e, bayağı zor oluyor yani. Evet, ikinciyi de yaptık. <clears throat> Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Üçüncüye de aynı şekilde üç tane kirpik yaptım arkadaşlar ve modelimiz bu şekilde burada bitti. Şöyle göstereceğim hepsini birlikte. Gayet de şeker bir model oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.